Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ermenistan'da muhalifler, Rusya Devlet Başkanı Putin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile görüşmek üzere Rusya'ya gidecek olan Ermenistan Başbakan Nikol Paşinyan'ı tehdit etti. Paşinyan'ın Rusya'ya hareketi öncesi, bir miting düzenleyen muhalifler, Paşinyan yasa dışı bir lider, Ermenistan'ı temsil etmiyor ve imzalayacağı belgelerin yasal bir gücü olmayacak. Eğer Moskova'da herhangi bir belge imzalarsa, Ermenistan hava sahası onun için kapatılacaktır dedi. Göstericiler ayrıca, Rusya'ya uçmak üzere Zvartnots Havalimanı'na hareket eden Paşinyan'ı engellemek için, havalimanı yolunu kesmeye çalıştı. Ermeni güvenlik güçlerinin, göstericileri dağıtmasının ardından yol açılırken, çıkan olaylarda gözaltıların olduğu bildirildi. Bize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.